Babaanne? Ne oldu? Gelmedi mi Güller?
Aman gelmediler be kızım. Ama aynı var geldi biliyor musun?
Ha. Gördüm ben de giderken.
Ha. <laughs> Ne dedi bana biliyor musun? Köyden birine aşık oluvermiş.
Aa, kime?
Vallahi söylemedi, onu demedi. Ama adam evliymiş galiba, öyle dedi.
Aa.
Abo. Sakın Niyazi'ye aşık olmasın bu kız.
Vallahi bilmiyorum babaanne. İnşallah Niyazi değildir.
Kesin öyle oluverdi. Öyle oluverdi. Buraya beni itiraf etmeye geldin mi? Sonu korkudan cesareti kırılıverdi. Kıvırıverdi hemen, kıvırıverdi.
Ne diyeyim babaanne vallahi olur olur bu zamanda.
Vallahi yoların saçlarını. O kırmızı kafası var ya onun teker teker yoların gari. Herkes daha biliversin şunu. Ya Niyazi benim olacak ya kara toprağın.
Allah Allah. Hayırdır ya, ne bu bağırış çağırış?
Nerede kaldınız be kızım? Kahvaltı sas sas oluverdi. Ben dayanamadım, yiyiverdim azıcık. Hadi sen de otur ya. Hadi çok beklettin gari.
Yok babaanneciğim ya, benim mutfağa girmem lazım. Hamur hazırlayacağım daha.
Ne hamuru be?
Ya Hüsnü amca anons ettirdi ya, lokma dökülecek diye. Onun için işte.
İyi de sen ne anlarsın ki lokma dökmekten?
Ya anlamıyorum da işte ne yapayım? Dudu teyze hamile diye ben yapıyorum. Ben de o yüzden pankek dökeceğim.
Abo.
Görsünler bakalım Gül'ün pankekleri nasıl oluyor.
Tamam mı? Projeyi anladın mı?
Anladım muhtar.
Tamam, yarın öğleye kadar her şeyi hazır ediver.
Olur mu ya yarın öğlen?
Olur olur.
Olmaz, yetişmez.
Ya olur.
Vallahi olmaz ya.
Ya ben olu diyorsam olu. Kardeşim başbakan geliyormuş gibi düşünüver. Farz et ki başbakan geliyor. O geldiği zaman her şey bir günde hazır edilmiyor mu? Öyle düşünüver, tamam mı? Bak şimdi hafriyatı akşam üstüne kadar kaldır, tamam mı? Gece adam çalıştır, duvarları örüversinler. Evin önüne zaten hazır çim gelecek. Köprülerin siparişini de ben veriverdim. Onları da yarın sabahına monte ediverirsin. Bana bak, masraftan kaçınma, tamam mı? Malzemenin en kalitelisini kullan, parayı da sorun etme.
İyi peki tamam. Senin hatırına yetiştirelim.
Tamam.
Tamam.
Hah, elektrikçi de geldi. Hadi sağ ol. Hadi görem seni kardeşim. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Hah.
Merhaba muhtar.
Merhaba.
Buraya mı kuracağız sistemi?
He, bu evin aydınlatması için.
Güneş gören yer lazım.
Baba arka taraf müsait ya, oraya kuru veririz.
Tamam bir bakalım.
Gel göstereyim sana. Gel bakalım. Ha.
Ya hadi kızım.
Hadi kızlar.
Ha. Getir getir getir. Ay kızlar hiç olmazsa hamurunu siz yoğuverin de ben döküveririm.
Tamam sen göster malzemeleri söyleyiver, biz ona göre katı verelim.
Ben deyiverem.
Abla şuradan onu versene. Ver ablam bakayım onu da.
Hani suyu getirmediniz mi?
Ha, su orada yok.
Haydi Kamuran, haydi Kamuran.
Ay, alana.
Kız o ne?
Su.
Kuyu suyuyla yapılan mı hiç? Git içeriden şibike suyu getir. Kızım lokmanın çok güzel olması lazım. Bak yarışma var diye olan ya.
İyi tamam ya.
Hadi, hadi kızım, hadi Kamuran, hadi Kamuran. Hadi getir ununu dök.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Başlıyoruz kız hadi.
Bismillah.
Kesin biz kazanacağız. Kesin biz kazanacağız.
Kazanacağız.
Günaydın herkese.
Günaydın oğlum, günaydın. Bana bak Cemal, bana bir kahvaltı borcum var onu göre ha.
İyi tamam Sultan Hanım. Gül nerede?
Mutfakta.
Buradayım hayatım. Gel.
Buradayım hayatım diyor. Aman.
Çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Güzel güzel kabarıversin inşallah. Örtü veriyorum. Hadi bakalım. Ah, bismillah. Oh.
Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı. İnek sağar Türkmen kızı, sen allar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergizi. Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı, Türkmen kızı. Hamur yoğurur Türkmen kızı, sen allar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergizi.
Ay kızlar ne alemsiniz. Oy vallahi biz yoruluverdik. Biz yorulmaz mısın? Biz yoruluverdik. Ay bakalım ne olmuş. Ay maşallah maşallah. Nasıl kabarıvermiş.
Fokur diyorum.
Ay baksana fokur fokur ediyorum.
Hazır mı ne hamurla?
Hazır Yusuf'um hazır. Baksana. Baksana nasıl kabarıverdi.
Eyvallah.
Bu ne ya? <laughs> Nurten bana bak kız, çok çetin müsabaka olacak. Bu bizim lokmalardan yesinler, öbür tarafa hiç gitmesinler yani.
Ne zaten bizimkilerden yiyecek. Baksana sen hamura. Çıtır çıtır olacak bizimkiler. Baksana böyle kabarıverdi ayran gibi.
Evet ya vallahi nasıl? Şirbet ne oldu kız şirbet?
Hazırla mutfakta soğutuyoruz. Hem de Gonya şekerinden yapıverdik.
Konya şekeri de yaptıysa var ya kesin baldır bal bal.
Hadi kapatalım.
Aha. Cemal! Cemal! Günaydın lan, hoş geldiniz.
Günaydın.
<laughs> Ben yardım ediveren size. Nihal gelmedi mi ya?
Aa, yok sonra gelir ama.
Allah Allah. Bir el atıverin lan, bakalım yardım edin hadi. Şey diyeceğim ya, böyle sabahla ben Nihal'le konuştum da onda acık tuhaflıklar var gibi ya. Kafası hala karışık kızın ya.
Yapma ya.
Öyle bir hale geldim ki aşka meşke ayıracak zamanım yok dedi bana ya.
Ya Gül, sen bir daha mı konuşsan Nihal'le acaba?
Tamam konuşurum yani, denerim.
He konuş ya, bir Gül konuşuver. Allah, telefon çalıyor. Kim? Sultan Ana arıyor ya. Hadi siz hazırlanın da ben bir Sultan Ana ile konuşuveren. Efendim Sultan kız.
Niyazi lan, niye bu kadar uzun çaldırıverdin telefonu bakayım?
Ya Cemal'le Gül vardı da yanımda, onlardan azıcık uzaklaşıverdim.
Ha, söyle bakayım bana, ev ne oldu ev?
Ev işini yarına kadar halledeceğim Sultan kız. Elektrik meselesini de çözüverdim.
Hallediverdin mi? Nasıl oldu verdi?
Ya güneşten elektrik yapan aletler var gari. Onlardan taktırıverdim. Yalnız sene 3000 euro kadar bir masraf olacak.
3000 euro mu? 9000 lira etmiyor mu o?
He öyle diyorum. Matematiğin çok kuvvetli ya.
Olsun varsa ediversin. Artık pek güzel oldu. Evleri var gari. Önünden de şırıl şırıl sular akıyor. Bir de ceryanlar oluverdi mi? Sırtları yere gelmez onların. Benim de gözüm arkada kalmaz.
He he yarına kadar hazır olacak inşallah. Sen de kendi gözlerinle görüvereceksin.
<laughs> İyi gari.
Bunlar bizden önce gelivermiş ya.
Kız Dudu da yok ortalıklarda. Beni bak, yoksa lokmayı Gül mü döküverecek ki?
Dur ben bir Bünyoş'a sorayım. Bünyoş, soru ver bakayım Gül mü dökecekmiş?
Cemal! Cemal! <laughs> Ne yaptınız? Lokmayı kim dökecek sizde? Sen mi dökeceksin? <laughs>
Yok Bünyamin. Gül dökecek Gül.
Ha iyi döksün döksün. Dikkat edin de üstüne dökmesin.
Laflara bak ya.
Neyse devam et ya. Bırak uğraşmayın şunu.
Kesin biz kazandık kesin.
Hadi lan damat indirem şunları.
Tamam ben de kayıp merak etme.
Hadi indiriveren hadi. Yavaş yavaş oğlum yavaş.
Ama karışmayın lütfen, ilk defa yapmıyorum ben. Şey yapmayın ya.
Ah, kızlar merhaba.
Seva, sen de mi meydana gidivereceksin?
Ay evet, lokma dağıtıyorlarmış, çok severim.
Ha. Ayten, sen önden gidiver. Ben Seval'le konuşuvereceğim. He. Babam sorarsa Gamuran'ın çişi gelivermiş de VC'ye gidecek de, tamam mı? Hadi bakalım, ben birazdan geleceğim.
Olur olur, hadi güle güle.
Kız, açık konuşuverem ya. Çok, çok büyük derdim. Kimseye anlatamıyorum.
Ne oldu ki anne?
Ne bak. Onlar lokma lokma dökmüyor. Ne döküyor ki acaba?
Ay sağ olun.
Hoş geldin.
Vallahi bilemedim. Dur ben bir soru vereyim.
Bir sor da gel.
Kolay gelsin komşu.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Sağ ol. Bu ne böyle?
E lokma işte.
Nasıl lokma kız bu böyle?
Aa, lokma böyle dökülmüyor mu ya?
He, böyle dökülüyor.
Kolay gelsin çocuklar.
Kolay gelsin
Hoş geldiniz.
Çok güzel dökmüşsün. Aferin, aferin.
Sağ ol, sağ ol.
Ne diyor kız?
Vallahi ne bileyim, lokma döküyorum diyor hem de.
Vallahi ben dedim ya, ne bilsin lokmayı böyle boşu boşuna dökecek bir şeyler.
Nasıl lokma lan?
Anlamadım baba.
Kız hakikaten ne bu böyle? Kız saçın üstünde lokma mı bir şey? Senin bu altı yemeyeceğin belliydi zaten.
Anneciğim dur. Sandığın gibi değil. Sakin.
Ya ne sanacaksın ya, ne sanacaksın? Şuna bak ya. Hamur cıvık cıvık ya. Kızım lokma böyle olmaz ki, hiç pişmez bu. Hiç pişmez.
Acık sus tabii. Çocuklar konuşuyorsun ya. Senin hamilelik acık çeneye mi vurdu acaba?
İyi tamam, sustum sustum. Bir konuşun bakayım.
Anacığım, Gül lokma dökmeyecek, lokma yapmayacak.
Ya ne yapacak?
Ya pankek yapacak.
Pankek?
Hı.
O ne lan?
O şey mi? Akyaka'da satacağımız şey mi? Ha onu diyor ya. Akyaka'da satacağız ya o işte.
Evet. Ya hani böyle büyük firmalar yeni bir ürün çıkardığı zaman böyle kalabalığa promosyon yapıyor ya. Onu yapıyoruz işte.
Sus. O ne lan?
Ya bir bakımdan böyle sunum yani işte. Bakalım tutuyor mu tutmuyor mu diye.
Heh. Ya hazır böyle kalabalığı yakalamışken ürünümüzü deneyelim dedim ben de. Biz de ikimiz.
Test yapacağız yani.
Test.
Bir testimiz kusurdu çocuğum bizim. Bir testimiz kusurdu zaten.
Anneciğim.
Hüsnü bir şey yap, rezil olacağız.
Yapam ya. Benim bir şey yapmam lazım. Kusura kalmayın. Hemen haydi bakalım.
Nereye lan?
Bir şey yapıyorum işte. Alıp seni şu tarafa götüreceğim. Çocuklar bir rahat etsin. Yürü.
Vallahi bunlar da birlik olup durmuyor. Vallahi.
Kız yürü.
Kız. Bana bak. Dudu da gidiyor. Bunlar yenilgiyi şimdiden kabul ediverdiler vallahi.
Vallahi. Hadi kız hadi. Hadi.
Başlayıverin.
Başlayıverin.
Vay vay vay. Şimdi her iki tarafta herkese yetecek kadar hazırlık yapmışlar. Ben diyorum ki herkes tek sıra halinde önce Yusuf emmigillerin oradan sıraya girsinler, lokmayı alsınlar. Ondan sonra da ötü tarafa geçsinler, Gül'ün ikramından alsınlar. İkisini de bir güzel mideye indirsinler. Ondan sonra bir karar veren bakalım hangisi daha güzel olmuş diye.
Arkadaş sen niye oradan başlatıveriyorsun? Şimdi oradan eline lokmayı alan buraya gelene kadar lüpletecek. Buraya gelince bizim kek sası gelecek oldu mu şimdi ya? Niye oradan yani?
Dömene bak. Nasıl koyup durun lan? Ya muhtar diyor işte. Ayakkabı kösünüsü gibi bir şey yapıp durun. O kaybedeceğini anladım ondan değil mi?
Lan sen bir çok konuşma da.
Asıl sen konuşma lan. Yusuf abi haklı.
Niye haklı ya?
Ya Dudu teyze merak etme işte bile ayakkabı kötü gibi olmadı.
Hiç hiç. Tabii tabii.
Hüsnü amca ya güvenin bana. Onlardan başlasın.
Kızım sen çalış çalış rahat.
Evet duydunuz Gül'ün sesini, yarışma başlayıversin.
Hadi bakalım. Buyurun buyurun.
Buyurun buyurun. Buyurun. Senin amca beni de teyze diyor hem de herkeslerin içinde.
Yeter bir dur ya. Dur Allah'ını seversen.
Bizimkini yediler bak.
Ama bizimkini yediler de onların pamçiklerini de yediler yani.
Olsunlar önce bizimkini iyi verdiler.
Dudu bizim kekleri iyi verdiler ya.
Ne yediler mi?
Herkes yiyor bak.
Önce onlarınkini yediler mi?
Ya geç. Ya onlarınkini yedikten sonra bizimkini yediklerine göre beğenmişler. Öyle düşünelim. Aşkım sen ne yapıyorsun?
Hayatım bence biraz daha yapmamız lazım. İçimde bir his var. Birazdan çok iyi görecek.
Daha fazla.
At birkaç tane daha.
Hadi bak.
Sevap. Ya şunu da çaktırmadan git de pampik pampik al da şu arkaya götürsen çaktırmadan ama gizli hadi. Nurten.
Kolay gelsin. Ben bir tane alabilirim değil mi?
Tabii tabii.
Teşekkürler.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Bir daha gel. Nasıl?
Afiyet olsun.
Dur lan dur. Getir kız getir.
Aferin kız vallahi aferin ha. Getir bak şu nasıl bir şey bu ya. Hadi hadi.
Nasıl?
Ne kız?
Ne oldu lan?
Acı güzel Nurten.
Hadi lan.
Acı güzel yani.
Ver lan bakayım.
Vallahi vur bak yani. Nasıl bir şey ya bu?
Abo çok güzelmiş lan bu.
Birazcık herkes var, herkes var.
Tamam kardeşim. Tamam. Ver, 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 geçti, geçti.
Evet. Şimdi herkes tek sıra halinde kimin ikramını beğendiyse o yakıya geçip birer tane daha alsınlar bakayım. Hadi.
Gül, gül.
Ana.
Ne oldu lan?
Ya ayıp ya. Hepiniz mi sosyete oldunuz ya? Burada okundu bunlar. Okunmuşları var bunların ya. Okunmamış yiyoruz. Gelin buraya sevaptır hadi ya.
Ya arkadaş ya tatlı meselesini de niye din istismarı haline getiriverdin ya? Nimetin okunmuşu okunmamış mı olur ya? Afiyet olsun haydi.
Ha, lokmaları da sen okuyuverdin herhalde. Baksana ağzın mosmor olmuş okumaktan.
Ya dur dur sen. Ya siz de alsanıza, siz de buyurun, siz de buyurun.
Toparlanın, toparlanın gidiyoruz. İyilik yaramaz bunlara. Yürü hadi bakalım.
Kalsaydın ya Yusuf'um ya. Haydi güle güle, güle güle. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ben bunlara hadi bakalım.
Ya afiyet olsun oğlum Allah aşkına ya. Yenge aldın mı sen de? Cemal hadi.
Lan bu kadar kadınsınız. Bir kıytırık şehirli kız kadar olamadınız. Yazıklar olsun lan size.
Vallahi kayınbabam var ya yerden göğe kadar haklı.
Sus lan! Sen de iyiymişsin.
Kayınbaba ben vallahi yedim hemen iğrenç bir şeydi. Ben tadına bakmak için yedim tükürdüm hemen tükürdüm.
Ben onu bunu bilmem. Beni bütün köye rezil ettiniz. Kendiniz de rezil oldunuz. Yazıklar olsun lan size. Puh!
Yani. Şimdi kayınbabamın yanında sırf ayıp olmasın diye. Keki iğrenç dedim. Ama yalan söyledim. Vallahi yediğim en güzel kekti ya. Onu yapın da yiyek ya.
Ay vallahi çok güzeldi lan ama çilekle muz yok.
Bulurum, bulurum, bulurum. Vallahi bulurum. Yapın bulurum.
Tarifini bilmiyoruz, nasıl yapacağız?
Nurten ne var onun tarihinde? Ben bulurum tarihini onun.
Nereden buluverdin enişte sen?
Kız yallı senin enişteni hiç tanımadım. Ben kaçın kurasıyım. Sağ bulurum diyorsan bulurum ya.
Ay benim ondan yemem lazım. Vallahi bir yerime bir şey oluverir ha.
<laughs> Bulundu şu an. <laughs> Buldum ya. <laughs> Anam aşeriyor. Bitti. Tamam. Kek burada biraz sonra tamam mı? Hadi çikolatalar. <laughs> Geliyorum.
Hadi damat, hadi gözünü seveyim. Ay.
Kız, çok mu istedin?
Ay vallahi çok istedim. Hadi. Gidelim. Ay, vallahi gelse de yesek.
Daha bitmedi, bitmedi. Kaçlı, dur. Kaçlı göz arasında üçüncüyü istedi, onu da yedi. Ondan sonra ha tamam dedim demeye kalmadan bir daha belli filan etti. Verdiler. Hop, bir lokma gitti. Ondan sonra dördüncüyü istedi bak. Ya dur dedim aman dokunmasın ama tamam canım aman filan hop. Bitti gitti dört tane yedi, dört.
Kız ana hak et dördünü birden yedin mi?
Yedi yedi.
He. Ama bir güzel bir güzel bir görsen. Şurada dört tane daha olsa gene yerim vallahi.
Heh, işte.
Azıcık bana da getirseydiniz keşke.
Kızım neyi getireceksin? Bütün komple sildi süpürdü diyorum ya. Neyi getireceksin ya? Biz yemedik ki. Biz ne yaptığını bilmiyoruz. Biz yemedik. Hepsini ana yedi.
Alay etmişsin Hüsnü ya.
Ya sen yedin mi yemedin mi?
Ya dur ya. Çok fazla yapmış. Vardı da kaldı da ama biz getirmeyi unuttuk. Gül çok yapmış ya. Çok.
Çay içmeyeceğiz mi biz?
Evet çay getir hadi bakayım çocuğum.
Sen kardeşine biraz da bisküvi getir ya. Anası acıkmıştır ya.
Kardeşim tabii.
Hemen bisküvisi getir.
Kaymaklı de getir.
Ha, kaymaklı falan. Yazık aç kaldık bu kadın ya.
Anam, Bünyamin hemen gitti geldi de arabasının rengi mi değişiverdi?
Ne olmuş? Yok canım, Kemal bu.
Ha.
Bana Kemal kör oluvermiş. Takmış siyah siyah gözlükleri.
Kız Kemal Körüsü arabayı nasıl kullanacak?
He. Ama niye kullanamasın ya? Uçaklar bile otomatik pilotta gidip duru. Kemal niye gidemesin?
Ne bakıp durunuz ya oradan? Gelsenize.
Ha, geliyoruz. Ha, geliyoruz.
Lan Kemal, bu nereden çıktı şimdi?
Yeni alıverdim.
Nasıl verdiler sen bunu?
Ha? Taksitle. Nasıl güzel değil mi?
Ha, güzel güzel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar la.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Bu ne lan?
Yeni aldım enişte.
Oğlum bu Hiktik'in değil mi?
Hiktik ne ya?
Oğlum gerizekalı mısın sen? Bu şeyin işte Hikmet'le Sıdık'ın beraber aldığı, ortak aldığı araba yani. Baş harflerini birleştirip şey yaptım, Hiktik yaptım ya. <laughs> Ya bir insan her şeyden espri çıkarır mı? Çıkarır. Örnek <laughs> Bünyam.
Bana bak lan, patekleri getirdin mi?
Yok getirmedim Nurten. Getirmem mi kız? Hepsi burada maşallah. <laughs>
Paltek ne ya?
Çok büyük cahilsin ya. Gerçekten büyük cahilsin. Utanıyorum senden ya.
Enişte niye öyle diyor? He, İtiraf et. Sen arabayı kıskandın, ondan böyle konuşuyorsun.
Ne diyorsun lan?
Ya şimdi gerçek ortada. Benim inci tanem senin ateş parçana 5 basar. Hem bak dikkatini çekerim. Jantlar 17 inç.
Senin inci tanen benim 5 basar ateş parçama. Jantların 17 inç ha?
Yani.
Ana şundan iki tane alsana. Sen tepsiyi alma şey iki tane ya da al al. Sen de al. Al kızım al. Hızlı al. Nurten sen de al Ayten. Heh. Siz güzelce karnınızı doyurun değil mi? Hadi bakalım. Şöyle koyayım. Heh. Kaç jant senin?
Ha 17.
17 jant. İyi. Şöyle birden başla bakalım. 17 tane yedi aklın başına gelsin senin ya.
Aa, Bünyamin. Bünyaminler bize de kalsın oradan.
Nurten sakın karışma. Öldür kardeşin ölür valla. 17 tane yiyecek, 17 tane jant kadar yiyecek. Yılan, aç.
Ya enişte.
Bünyamin. Bana kalmıyor onlardan. Yedirme oğlum.
Anama kalmıyor öyle. Olmaz.